Ne olur yapmayın, ne olur bırakın beni, ne olur lütfen bırakın beni, yalvarıyorum, ne olur.
Ah be doktor hanım. Hayır ne var her burnunu sokuyorsun ya. Kitledik işte, niye çıkıyorsun, niye niye? Sevmiştik de seni ha.
Bak bir şey söyleyeceğim, ne olur ben kimseye bir şey söylemem, yalvarıyorum, ne olur çıkarın beni buradan, kimseye bir şey söylemeyeceğim, ne olur.
İmkansızı istiyorsun şu anda.
Ne demek imkansız? Ne saçmalıyorsunuz, ömrümün sonuna kadar burada mı tutacaksınız beni?
Vallahi biz bilemeyiz aslanım. Ferhat Aslan ne derse o.
Ne olur bak bir şey söyleyeceğim ha, bari sen yardım et. Lütfen sen yardım et bari, ne olur. Allah'ım delireceğim. Delireceğim. Ne olur yardım edin bana, ne olur yardım edin. Allah'ım yardım et.
Çok yazık oldu. Çok iyi bir doktordur Aslı.
Olan oldu.
Allah kahretsin. Belediye başkanı olmama da ramak kalmıştı.
Seni gördü. Dönüş yok. Karar senin. Ne yapalım kızı?
Öldür kurtulalım. Yalnız abisi polis ona göre kaldır cesedi. O bile bulamazsın. Meçhule düşsün dosya.
Tamam.
Hemen.
Tamam.
<laughs> Yapma ne olur yapma. Ferhat ne olur yapma. Yapma ne olur, kıyma bana lütfen. Bak yalvarırım ne olur yapma. Bak yaşıyorum ben. Yaşıyorum bak bak. Bak ne olur kalbim atıyor. Bedenim sıcak kan damarlarımda dolaşıyor. Ne olur yaşıyorum ben. Yapma Ferhat. Hiç kimse kötü doğmaz. Hiç kimse. Sen ne yaşadın da böyle bir adam oldun bilmiyorum ama ne olur içindeki karanlıkta bir tanecik beyaz nokta kal.
Doktor. Sence ben bu edebiyatı yutacak birine mi benziyorum? Yorma kendini.
Peki çek vur beni ama bak. Bak bu kan yerde kalmayacak. Bak bu ismi hiç unutma. Hiç unutma, Cem Çınar benim abim gelecek. Gelecek, bulacak seni. Kanımı yerde bırakmayacak, senin canını o alacak, unutma.
Cem Çınar senin abin mi? Yaşamak mı istiyorsun?
Yaşamak istiyorum.
Bak doktor, benimle evlenmen gerek. Karım olursan, soyadımı alırsan yaşarsın. Bizden olana dokunmayız biz. Seni korurum. Ölmek de senin elinde, yaşamak da. Karar senin. Sana gelme dedim değil mi?
Telefon çalışmıyor, hat yok.
Sinyal karıştırıcıdır, yürü.
Ne?
Yaşamak istiyor musun? O zaman yürü.
İmdat! Kimse yok mu? İmdat! İmdat! Kimse yok mu? Ne yapıyorsun? İterek mi kıracaksın demirleri? Bütün gücümü elimden alıyorsun. Yapma.
Çok konuşuyorsun doktor, çok konuşuyorsun.
Ve bütün dikişlerim patlayacak. Yapma. Yapma. Bekle. Dikkat et. Dikkat et, yaran açılacak. Dikkat et. Ya. Ha. Ha. Ha.
Geç buraya.
Ne yapacağım burada?
Sakın bir yere ayrılma buradan.
Ben ne yapacağım burada?
Korkma tamam mı? Ben varım. Geç şimdi saklan.
Ferhat neredesin? Allah'ım sen yardım.
Ama sen bizi çok uğraştırıyorsun birader. At silahları at! Dön dön!
Sana odadan çıkma dedim değil mi?
Hayatını kurtardım şu an. Öldüm mü acaba?
Doktor olan sensin bak. Buradan da sakın bir yere ayrılma.
Sen nereye gidiyorsun?
Sakın.
Beni burada bırakma, ben ne yapacağım tek başıma? Beni de kendine benzettin, nefret ediyorum senden.
Bak. Bu yanıcı bir madde değil mi? Ha? Gözümün içine bak benim, gözümün içine.
Kardeşim nerede? Kardeşim nerede lan?
Beni öldürürler abi.
Ben öldüreceğim lan şimdi seni. Bak oğlum bak. Yaşayacağım mı lan şimdi? Şimdi sana iki soru. Kardeşim nerede? O Şahin itini nerede bulurum? Konuşsana oğlum.
Kulun kölen olayım, yapma abi.
Konuşsana lan. Konuşsana lan! İyi. Benden bu kadar birader. Son kez soruyorum. Kardeşim nerede?
Abi dur, gözünü seveyim, söyleyeceğim tamam. Şile otobanın kenarında bir hangar var, oradalar.
O Şahin iti orada mı?
Ben Şahin'i tanımam abi.
Bak bakayım bana. Artık beni iyi biliyorsun. Görürsen anlatırsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.